Kamil nasıl olur? Mürşid-i Kamil Peygamberimizin torunlarından olur. Yani aslı kökü Seyit Şerif'tir onların. Ha, öyleyse burada da Hacı Bayram Veli'nin Akşemseddin Hazretleri Şam'da adam birine dedi ki ben dedi tasavvufa girmek istiyorum. Bir istihare et dedi. O adam istihare dedi ki buralarda şeyh arama. Senin şeyhin en guruda Bayram isminde biri dedi. Geldi buraya. Baktı ki Hacı Bayram Veli namaz kılıyor ama sağ ayağını dikmiyor. Dedi ki bu adamın şeriatı yok. Bundan şeyh olmaz dedi. Bıraktı gitti. Belli bir gittikten sonra orada uyudu. Uyuyunca baktı ki kalbinde bir zincir var, ucu Hacı Bayram'ın elinde. Hemen döndü geri geldi. Hacı Bayram yemek yiyordu. Yemeğe davet etmedi. Şuraya döktüğü şeylerden yemeye başladı aç.
Öyle götüremiyorsun.
Dedi ki gel bakalım ah oğlan, kalbimizi fethettin. Seni tarikatıma aldım dedi Akşemseddin Hazretlerine. Seni kendime halife de yaptım dedi. Halife ne demektir? Şeyh adına ders verir, vazifeli tayin eder, vazifeli gönder, gönder, alır vazifesini elinden, dersini artırır, çoğaltır, eksiltir. Halife bu. Şeyhin görevini yapar olmadığı yerde. Ondan sonra benim gibiler dediler ki ya adam geldi hem ders aldı hem halife oldu. Biz kırk senedir kapıdayız. Bu şeyh haksızlık yaptı bize. Onlara döndü dedi ki sizin her gece kırk budağınız çıkıyor. O kırk budağı buduyorum. Ertesi gün kırk budak daha çıkar. Bunun bir tane budağı vardı. Alim olduğu için kendini beğeniyordu. Şuradaki yemeği yiyince kalbimizi fethetti. Ha, Hacı Bayram'ın veli şeyhi Aksaray'da Somuncu Baba orada. Kabri orada. Gidenler görürler. Ha, öyleyse demek ki bir mürşidin elinden tutmak lazım. O seninle cihad-ı ekber yaptıracak sana. O tarikatta iki yerde şeyh değiştirilir. Birisi şeyh ölünce yeni bir komutanın altında harbe devam etmek için yeni bir şeyhe tabi olursun. İkincisi şeyh şeriatta bir hata yaparsa şeriattan zerre kadar ayrılan tarikattan koku alamaz. Şeyh şeriatta bir hata yaparsa o şeyhi bırakabilir. Onun için bu çok önemli. Efendim sizi tertemiz öyle diyor. Yunus seni kapalı olarak ben Resulullah'a ikram edecektim. Ama sen açılmayı istedin. Hayır, açıl dedi. Taptık emre değil mi? Öyleyse seni kapalı olarak Resulullah'a takdim edecek. Onun için bu yol herkese nasip olmaz. Ancak bunun da şartı nedir? İstihare edeceksin. Benim nasibim burada var mı yok mu? Ne yapıyorsun? Allah'a dilekçe veriyor ya. İki rekat namazdan Cenab-ı Allah'a dilekçe veriyorsun. Buyurun.